Ne haber?
Sağ olun.
Tanıdın.
Evet. Nasılsınız?
Tanıdın değil mi? Hoş geldin.
Sağ olun.
Bak seni İskenderun'a getirdim.
Vefa Bey nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim. Görüyorsunuz değil mi? Öyle mi?
Ne haber? Geldin değil mi?
İyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ aynı ya maşallah. Yıllardır. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sağ olun. Nasılsınız? Evet. Merhabalar. Sağ olun. Evet Ahmet Hocam. Evet. Hocam gel. Hoş geldiniz. Evet. İlyas'ı biliyorum evet. Yılmaz Hocam zaten değil misiniz? Maşallah. Aynı senin televizyondaki gibisin. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Herkese geldiklerinden dolayı, bizi kırmayıp buralara teşrif ettiklerinden dolayı tüm kafileye, başkanım adına, İskenderun adına herkese teşekkür ederim. Ziyade gerisini altını üstüne tamamladım. Levent Nazifoğlu, Galatasaray Sporcular Derneği Başkanı Levent Nazifoğlu.
Mehmet Bey Nazifoğlu, evet. Levent Nazifoğlu arkadaşlar, evet.
Nazifoğlu.
Yılmaz Vural'ı tanımayan yok.
Hocam sizi hocam ya hocam hocam
Evet. Yıl ondan sonra çeker gider, pisliğini Yılmaz abi temizler. Evet. Hanımefendi eşleri.
evet, efsane Yılmaz Hocam eşleri İlyas
Tabii, tabii.
Galatasaray'dan futbolcumuz.
Evet.
Fatih arkadaş. Turgay abi var, eski Galatasaray Kocaeli Spor.
Evet. Başkanımı tanıştırmadım.
Pardon, çok özür dilerim. Tekrar geldiğim için teşekkür ediyoruz.
Yani hanımefendiyi tanıştırmadım.
Hanımefendi, Ferhan Hanım benim eşim. Orhan Tevfik abinin eşi.
Evet. Orhan var, anonsçu, bilirsiniz yıllardır. Geldi, iftar verdik filan, şehri geziyor. Orhan dedi ki, ben 2009'da da adaydım. 2000 oyla kaybettim. Nasip olmadı, kısmet bu işler. Tabii o zaman da soy isim de Dingil ya, biraz çağrışım yapıyor tabii, bir demir, kaya filan değil. Başbakan, işte şoför, Orhan arkasında, ben başbakanım, hanımefendi yanımda yürüdüler. Ya dedi, başkan dedi ya, bu soy ismini değiştir ya dedi, benim aklımdan çıkmıyor dedi. Tayyip Bey dedi ki, Orhan, Orhan dedi, bu yükü ancak bu dingil kaldırır dedi. 57 yıldan beri ilk defa bir iktidar geldi. Nasip olmadı daha önce. Ya
Spor yapıyoruz Sayın Başkanım. Zihinsel engelli çocuklarımız, Türkiye'de 14 bin lisanslı sporcumuz var bizim de.
Normal insanlar gibi bütün sporlar yapıyoruz. Futbolda bunlardan bir tanesi. Biz burada değerli futbolcu kardeşlerimiz de burada var. Biz sizden maddi hiçbir şey istemiyoruz. Sadece manevi desteğinize ihtiyacımız var. Sizi bizim spor sahalarında gördükleri zaman bütün engelli aileleri, engelli ailesi olmak çok zordur. Yani bir ünlü birisini yanında gördüğü zaman çocuğunu daha çok spora yönlendiriyor. Son yıllarda zaten spor eğitimin önüne geçti. Biz de başkanımın huzurunda o zaman Yılmaz Hocam'dan, üstadlarımdan bir söz alalım. Bizim Türkiye Şampiyonası bir ligimiz var. Sizin normal ligler gibi. Hocalarımız da biz oraya gelirseler, o çocuklarımız en azından bir orada görünürseler, en azından Türkiye'deki yaklaşık 8,5 milyon engellinin 6 milyonu zihinsel engelli. Bizim sporcularımızı bir yüreklendirirsiniz. Yani siz...
Anlatımından daha da iyi olduğunu da görmüş oldum. Arkadaşlarla birçok yere gidiyoruz tabii ki ama gittiğimiz yerlerde inanın hakikaten bu sıcaklığı, bu ilgi ortamını çoğu yerde bu kadar en azından göremiyoruz. O anlamda teşekkür ediyorum herkese. Geldiğimiz andan itibaren çok sıcak karşılandık.
Neden kazanıldığını daha iyi öğrendim.
Yok, estağfurullah.
Gerçekten. İnşallah bir 57 Levent Bey de başkanımız da bilir. Galatasaray olarak, Üsküdar Belediyesi olarak tam 30 yıldır özürlerle ilgili atletizm müsabakası düzenliyoruz.
Çok güzel.
Evet, Üsküdar Belediyesi'nin tabii biz katılıyoruz, tabii tanımadığımız için başkanım.
Bunu her sene yapıyoruz. Belki de duymuşsunuzdur. Onun mucidi de ilk yapan da benim. 28-30 sene önce bir yılımı verdim ben o yarışlar için. Her sene de yapılıyor ve Galatasaraylı bütün futbolcular, sporcular gelip bizi orada destekliyor. Siz de Yılmaz Hocam'ın dediği gibi kendinizi hakikaten tanıştırır veya tanıtırsanız geliriz.
Üsküdar
Hem İskenderun'un hem de İskenderunlu'nun güzelliklerini bir sene önce tanıma fırsatını buldum. Ondan o derece keyif aldım ki her davette koşarak gelmeye hazır olanlardan biriyim. Yapı itibariyle de zaten hem günümüz futbolcularının, teknik adamlarının en önemli görevlerinden bir tanesinin de sosyal sorumluluk projelerine destek vermek olduğunu bilenlerdenim.
Yani Galatasaray'ın gidemediği şehirlerdeki, ilçelerdeki spor severlerle, Galatasaraylılarla Galatasaray'ı buluşturmak. Siz de bize bu imkanı sağladığınız için size çok teşekkür ediyorum. Eğer kabul ederseniz Hakan'cığım senden rica edeyim başkanımıza kendi ismini yazılı bir 10 numara.
Ben buraya bakarım.
Son yani
Mesaj.
hanımefendi sizin de çok koyu bir Galatasaraylı olduğunuzu hocam sizin de bir dedikodu çıkaralım size.
Yılmaz Hocam.
Bir kavga çıkmasın diye. Başkanım biliyorsunuz Levent de bizim çok değerli.
Levent'im, evet. Evet. Belediyemizin her türlü spor direktörü, koordinatörü. Levent'le birlikte arkada. Evet. Üç Levent bir oldu, bir Muhsin oldu, bir hanım oldu. Her konuya el atıyorlar, sosyal projelere ve çok da güzel yol kat ettiler.
Sağ ol. Aynı boy boz sen kardeş gibi. Allah korusun. Levent abi bunu da siz kabul eder. Sağ ol İlyas'ım. Eline sağlık. Ayağınıza sağlık. Tamam.